Hepinize selamlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır bu şekilde masa başından sizlere seslenmiyordum. Canlı yayınları saymazsak uzun zamandır böyle video yapmıyorduk ama şimdi anlatacağım konu tam da böyle masa başında anlatılacak bir konu. Son 5 yıl içerisindeki motosiklet fiyatlarını değerlendireceğiz. Son birkaç yıldır fiyat artışı iyice tavan yapmaya başladı. Artmaya da devam ediyor. Ben biraz daha 5 yıllık süreci ele almak istedim. 5 yıl önceki motosiklet fiyatlarıyla şimdiki motosiklet fiyatları nedir? Bunları değerlendireceğiz. Özellikle sizlere en çok satan modelleri çıkarttım. Ne kadardan ne kadar olmuş, yüzde kaç artmış. Videomuzun devamına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve videonun altından abone ol tuşuna basarak abone olmayı unutmayalım lütfen. Ayrıca Instagram hesabımızda açıklamaya bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Hemen fiyatları incelemeye başlayalım. Fiyatları incelemeye geçmeden önce küçük bir uyarıda bulunmak istiyorum. Siz bu fiyat artışlarını artık ekonomiye mi bağlarsınız, siyasete mi bağlarsınız, dış güçlere mi bağlarsınız, iç güçlere mi bağlarsınız, sokaktaki amcalara mı bağlarsınız, markalara mı, bayilere mi bağlarsınız ya da biz içerik üreticilerine mi bağlarsınız? Artık kimi sorumlu tutuyorsanız orasını ben bilmem. Rakamların arasındaki farkı ve artışları göstereceğim. Artık siz kime suç buluyorsunuz ve çözümü nedir bunun ve ne yapmak gerekiyor kısmını yorumlarda yazarsınız. Gelelim motosiklet fiyatlarına. Honda ve Yamaha'yı sona bırakıyorum. Burada hiçbir markayı, modeli ayrım gözetmeden en çok satılanları almaya çalıştım. 2018 fiyatlarıyla 2023 fiyatlarını kıyaslayacağım. Şu an karşımızda Bajaj'ın 2018-23 fiyatları duruyor. KTM'nin ve CF Moto'nun bazı modellerinin fiyatlarını görüyorsunuz. Bu arada bu rakamlar çoğunlukla 2018'in Ocak ayı fiyatları. Biliyorsunuz ki 2023 modeller gelmediği için henüz ülkemize, şu an Ocak 2023'teyiz. Bunlar 2022 modelleri. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. 2023'ler geldiğinde bu fiyatlar çok daha farklı olacak. Detaylıca şuradan bakalım. Bajaj'la bakalım mesela. İlk bakacağımız marka Bajaj Pulsar NS200. 2018 Ocak ayında 14.490 lirayken şu an 72.530 lira. Tam %400 artış göstermiş. %400. O yıldan bu yıla kadar Bajaj Pulsar NS200. Sonraki modelimiz Dominar 400. 2018'de 21.950 iken 2023 fiyatı 122.000 lira. Tabi burada şöyle bir ayrım var. Honda ve Yamaha'da da bu ayrımı söyleyeceğim. Üzerine eklentiler var. Hani bazıları daha fazla artmış. Mesela bunun artışı %455. Ama biliyorsunuz ki güncellendi. Farklı farklı özellik kondu üzerine. Farklı farklı geliştirmeler, iyileştirmeler yapıldı. Buradaki artış biraz daha güncellemeyle de alakalı etkilenebiliyor. Bu da 21.000 liradan 122.000 liraya çıkmış mesela. CF Moto'ya bakalım. CF Moto 150 NK 2018 yılında 11.490 lirayken 2023 yılında 55.000 lira. Diğerlerine göre biraz az artış göstermiş ama bunda çok fazla bir yenilik, çok fazla bir teknolojik eklenti, donanım bir şey olmadığı için sadece kur bazlı artış oluşmuş. CF Moto 650 MT'nin 2018 fiyatı 36.000 iken 2023 fiyatı 180 bin lira. %388 artış göstermiş bu. Ama bu tamamen yenilenmiş, değişmiş ve üstüne bir sürü eklenti konulmuş bir motosiklet. Hani diğerleriyle kıyaslarsak biraz daha az artmış bile diyebiliriz son 5 yıl içerisinde. Hatta bunun incelemesini de yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. KTM RC125 ABS 2018'de 23.499'dan 2023 yılında 143.900 lira olmuş. Bunun artışı %512. Bu arada 125 cc bir motosikletin de 143.000 lira olmasını da ayrıca tartışabiliriz isterseniz. O da ayrı bir mesele. Duke 250 23.990 liradan 5 yıl içerisinde 121.000 liraya çıkmış. Artış olarak %407'ye denk geliyor. KTM 1290 Super Adventure. Şimdi burada şöyle küçük bir detay var. 2018 fiyatı 22.000 euroymuş. Ocak 2018'de euro 4 lira 60 kuruşmuş. Şu an 20 lira bandında biliyorsunuz. O zamanlar 104.000 liraya denk gelirken şu an 584.000 liraya denk geliyor. Bu da %460 artışa denk gelmiş. Şimdi bir de Suzuki GSX S1000'e bakalım. 2018'de 79.000 liraymış. 350 bin liraya çıkmış. Gelelim Yamaha ile Honda'ya. Yamaha ile Honda'ya geçmeden önce yine küçük bir uyarıda bulunayım. Hani belki aklınızdan şunu diyen olabilir. Ekonomi böyle hesaplanmaz ki. Sadece bu şekilde hesaplayamazsın. Ben sadece o yıllarla bu yıllar arasındaki artışı ve yüzde olarak ne kadar artmış size göstermek istedim. Videonun başında söyledim. İşte dış güçler, iç güçler, siyasi ekonomi, şudur budur, bayilerin zamları, şunlar bunlar. Ben onu bilmem kardeşim. Ben vatandaş olarak benim cebimden 2018'de bir motor için ne kadar çıkıyordu? Şimdi ne kadar çıkıyor? Çalıştığım bazda cebime ne kadar giriyordu? Şu an ne kadar gidiyor? Ben buna bakarım. Devam edelim. Gelelim Yamaha'ya. 2018 Ocak ayı fiyatlarını buldum. 2023 Ocak ayı fiyatlarını buldum. Tamı tamına 5 yıl. Ama dediğim gibi 2023 modeller gelmediği için şu an 2022 model fiyatları üzerinden konuşuyoruz. MT7 ile başlayalım mesela. Ekranda gördüğünüz üzere Yamaha'nın en çok satılan ve en çok sevilen modellerinden bir tanesi MT-07 2018'de 39.000 lirayken, ki birçok arkadaş hatırlar, o zamanlar şey diyorduk ya, 700 cc bir motosiklet piyasadaki en uygun motosikletlerden bir tanesiydi MT7. O yüzden çok sattı. Şu an 205.400 lira bandında, artış da %423 olarak kayıtlara geçmiş. Bir sonraki MT-09 SP 59.000 lirayken 325.400 liraya çıkmış. Bunun artışı da %446. MT-25 yine en çok satan, benim de bir dönem kullandığım, çok sevdiğim bir motosiklet. 2018'de 24.650 lirayken 130.800 liraya çıkmış. 5 yıl içerisinde %430 artışı var. Yamaha NMAX 1 Scooter yine çok satanlardan, çok sevilenlerden 14.900 lirayken 87.300 liraya çıkmış. Bu da %485 artmış. Yine söylüyorum, aralarında bu yenilik yapanlar var. Üstüne eklentiler konulmuş, farklı farklı özellikleri gelmiş. Bunların da haliyle farkı var. Bazı modeller hiç yenilenmediği için, ki birazdan gösteririm, hiç yenilenmediği için sadece normal kur artış, işte devalüasyon, ekonomi artışı falan filan.
Ama bazılarının üstüne bir de teknolojik donanım yüklenme artışı var. Tracer 900 62.300 liraymış 2018 yılında. 337.000 lira olmuş %437 artışla. X-Max 250 skuterların Doblosu 27.000 liraymış o zamanlar. 27.000 ne kadar ucuz geliyor değil mi? O zamanlar da o pahalıydı ama işte. Ama bu kadar değildi. O zamanlar da pahalı diyorduk ama bu zamanın pahalıysa o zamanın pahalısı gerçekten bir değil yani. Yamaha Delight 12.400 liraymış. 71.000 lira olmuş 2023 yılında 5 yıl içerisinde %475 artışla. R1 115.000 lirayken ki 115.000 liraya şu an 250 bile alamıyorsunuz. 5 yıl içerisinde 553.100 lira olmuş. %377 artışla. Ve R25, Delici R25'te 26.200 liradan 136.700 liraya çıkmış. %421 artışla. Yamaha'da tabi tasarımını güncelledi. Görseller güncellendi biliyorsunuz ki. Şöyle bakıldığı zaman aslında üstüne yapılan eklentilerle artış kıyaslaması yaparsak az bile artmış diyebiliriz aslında diğerlerine oranla. Videonun sonunda başka bir konuya daha değineceğim artışla alakalı. Ama sizi bekletmeden Honda'ya geçeyim. CB125H artık satılmıyor. CBF artık satılmıyor mesela. Bunlar var. Başka satılmayan ne var? CBR 125, CBR 250, CBR 600 RR. Bunlar artık gelmediği için tabi kıyaslamaya sokmadım onları ama şöyle baktığımız zaman fiyatları az çok görebiliyoruz. Şimdi şöyle bir detay anlatmak istiyorum sizlere. Ben size TL bazından anlatıyorum ya. Şimdi bu fiyatlara çok artmış diyebilirsiniz. Çok fazla zam gelmiş diyebilirsiniz. Mesela PCX 125 2018'de 11.350 lirayken 2023 yılında 80.800 lira olmuş. %611 artış görünüyor PCX'te. Ciddi bir artış değil mi? Şimdi şöyle baktığınız zaman PCX'in 2018'den 23'e kadar bir sürü değişimler oldu. Kasa değişti, ABS, anahtarsız çalıştırması, şusu busu bir sürü eklenti var. Üstünde bir sürü şey konulmuş mesela. Şöyle bir şey dikkat çekmek istiyorum. Ben onun hesabını çıkarmadım. Özellikle çıkarmadım ki polemik yaratmayayım diye. Ama siz isterseniz çıkarabilirsiniz. PCX'in Euro kurundan, Euro bandından ki fiyatıyla şu anki fiyatı hemen hemen aynı. Örnek veriyorum. O zamanlar PCX 2000 Euro iken şu andan da 2300 Euro falan. Yani Euro bazında para birimi baktığınızda 200-300 Euro artmış olabiliyor. Euro'ya böldüğünüz zaman çok da bir zam gelmemiş gibi görünebiliyor. Belki Avrupa'da en ucuz motosikleti alan bizizdir para bazında. Umarım dolar euro kurundaki kısmı anlatabilmişimdir. Bir de şöyle küçük bir örnek vereyim mesela. Önümüzde yine PCX var, ondan örnek vereyim. PCX'te dedim ya o zamanlar 2000 Euro'ymuş. Şu an 2300 Euro yapmışlar. ABS gelmiş, anahtarsız çalıştırma gelmiş, kasa değişmiş, Euro 5 olmuş, lastikler değişmiş. Sallıyorum bunları. Hani PCX olmaz, NMAX olur, R25 olur, MT25 olur, KTM olur. Fark etmez markanın önemi. Örnek vermek için söylüyorum. Şimdi 100-200 Euro artırmışlar temelinde motosikletin fiyatını ama baktığınız zaman bir sürü şey koymuşlar. O zaman şunu düşünüyorum. Euro bazında konuşuyorum. ABS'yi koymuşsunuz. Anahtarsız çalıştırma yapmışsınız. Şunları şunları koymuşsunuz. Ama yine 2000 Euro. O zaman siz üzerine bir sürü ekleme yapıp motorda indirim yapmışsınız. Zam gelmemiş ki.
Bizde niye o zaman %600 artmış bu motor diye bir hesap çıkıyor. Daha iyi anlamanız için bunu da söylemek istedim. Gelelim Afrika Twin'e. 2018'de 58.700 iken 2023'te 428.000 lira oldu. Ancak Afrika Twin'i biliyorsunuz ki bayağı bir değişti. Bir sürü güncelleme geldi. Yenilikleri de üstüne ekleyince %629. Honda CBR 1000RR 2018'de 92.000 lirayken 2023'te 844.000 lira, %811 artışı var. Ama bunun şöyle bir detayı var. 30. yıla özel tamamen yenilendi. Farklı bir canavar çıktı ortaya. Bu yüzden muhtemelen hiç yenilenmeseydi %500-600 bandında bir artış olacakken tamamen yenilendiği için de %810 artışla rekor bunda. Honda Forza 250 25.000 liradan 131.000 liraya çıkmış. %421 artış var. Bu da işte demin dediğime geliyor. Çok fazla üstüne ekstra yenilik donanım olmadığı için standart artışta kalmış 421. MSX 125 12.900 liradan 2023 yılında 81.600'e çıkmış. %532 artışla ama MSX'te de bildiğiniz gibi tamamen değişen bir kasa ve gelen yenilikler var. Bu yüzden 400 bandının biraz üzerine çıkmış. %532 artış. Ve benim de kullandığım NC750X DCT'yi baz aldım. 2018'de 43.700 lirayken 2023'te 290.000 lira fiyatı var. %563 bir artış ve bu artışın en büyük sebeplerinden bir tanesi 2020'de yenilendi biliyorsunuz. 2021'de tekrar bir yenilendi. Ben son kasasını kullanıyorum ama tabii %563 artmış olması da bizim için çok üzücü. Honda'nın modelleri de böyle. Bir iki görselim daha var, çok ilginizi çekecek. Fark ettiyseniz çoğunlukla 400-500 bandındayken Honda'nın biraz daha 500, 530, 540 bandlarına çıkmış. 1000 lirayı saymazsak rekor Honda. Oralara çıkmış. Bunun en büyük sebebi gelen yenilikler. 2019-2020 yıllarında Honda birçok modelinde farklı farklı güncellemeler, yenilikler yaptığı için artışlar da ona göre bayağı artmış görünüyor. Bir motorcu olmak için ne kadar paraya ihtiyacınız var? Bunun da listesini çıkardım arkadaşlar. Tabi bunlar değişebilir. Ama ben genel olarak fiyatları çıkarmışken dedim ki bir de sizlere yeni bir motorcu olacağınız zaman ne kadar paranız olacak? Ortalama fiyat. Ehliyete 8.000 lira. Kafadan gittiniz. Yine bu işte Ağrı'daki ehliyetle İstanbul'daki bir olmadığı için kabaca 8.000 yazdım. 8.000 lira ehliyetinizi alıyorsunuz. Sonra gidip 70.000 lira bandında bir scooter ya da komuter alabilirsiniz. Çin malı bu 50.000 60.000 lirayı saymak istemedim. Ortalama 70.000 sizin başınızı ağrıtmayacak bir motosiklet. 3.000 liraya kask, 2500 liraya mont, 2000 liraya pantolon, eldiven 500, bot 1500, yağmurluk 1000, zincir kilit 1500, sigorta yaptıracaksınız 1500. Bunlar bir motosiklet aldığınızda mecburen ihtiyacınız olan şeyler. Ekstra olarak derseniz ki ben takip cihazı da taktıracağım, branda da taktıracağım, şudur budur. Hani buradaki pantolona 2000 lira yazdım. O 1500 bandında ama 500 lira da böyle kaba kaba ortalamayı bulmak için düz hesaba çevirdim. Toplamda 2023 yılında yolda bırakmayan bir motosiklet ve kaza yaptığımda beni koruyacak ekipmanlarla bir Motorcu olayım diyorsanız 91.500 lirayı cebinizden çıkarmanız gerek. Bunu 80 bin liraya, 60 bin liraya düşürebilirsiniz. Yüzde de çıkarabilirsiniz ama kabaca ortalama aldım ben. Ve geliyoruz asgari ücrete. Videonun başında dedim ya, 5 yıl içerisinde benim cebimden istediğim motosiklete çıkan parayla şu anki çıkan parayı hesapladım. Geri kalanını yorumlarda sizlere bırakıyorum. Asgari ücret 2018 yılında 1600 liraymış. 2022 yılında 5500 lira, 2023 yılında ise 8506 lira oldu, biliyorsunuz yeni oldu. 2018'den 2023'e gelindiğinde hesaplarsak %430 artmış. Bunları zaten biliyorduk. Fiyatların çok yükseldiğini ve yükselmeye devam ettiğini biliyorduk ama rakamlarla size son 5 yıl içerisindeki sunmak istedim. İlginç bir video olacağını düşündüm. Umarım beğenmişsinizdir. Belki 5 sene sonra bu videoyu da baz alarak 10 yılı yaparız. Asgari ücreti de gösterdim. Özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Marka modellerle alakalı, fiyat artışlarıyla alakalı. Siz kaç aldınız ve şu an motorunuz ne kadar ve gerçekten kar yaptığınızı mı düşünüyorsunuz? Bunu çok merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımda ilk yoruma sabitliyorum. Takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.